Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Alın niyetlerinizi, kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım açalım falımızı. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Evet. Tertemiz bir aydınlık. Çok yakın zamanda bu büyük büyük böyle katmerlenip katmerlenip duruyor sıkıntıların. Sen ya da böyle düşünüyorsun belki de ama bu sıkıntıların var ya, hepsi birden geçecek gidecek inşallah. Bak bir sürü yollarım var. Bak görüyor musun yollara bak. Şimdi böyle bir iş başvurusu yapmış olabilirsin. Bir iş müracaatında bulunmuş olabilirsin. Ve önümüzdeki günlerde sanki böyle bir hafta içerisinde bu işle ilgili sana bir haber gelecek ve bu olumlu bir haber olacak. Yani bu olumlu haberle birlikte böyle sevineceğin güzel zamanların var ve böyle yolların da çıkmış, bir sürü yollara gideceksin. <clears throat> Şurada bir kalabalık çıkmış. Bak sosyal çevren, arkadaş çevren bayağı yoğun olabilir. Bunlar da, bu insanlardan da sana gelecek olan destekler var. Belki bu destekler senin işte iyi bir iş aramanla ilgili olabilir. Şimdi önümüzdeki günlerde yani böyle ani gündem değişikliklerin olabilir. Şimdi böyle belki bir iş yerinde çalışıyorsun. Hani böyle maaş zammı istiyorsun. Zam alman lazım. Ama patron oralı olmuyor. Ani bir şekilde işten çıkmak gibi bazı durumların olabilir. Hayır böyle çalışıyorsan işten çıkmak gibi ama hiç merak etme, hemen de iş bulacaksın çünkü şansın çok açık. Sen gittikten sonra zaten o çok zorlanacak, merak etme. Hemen burada birisi var, gördün mü bak. <clears throat> Kafasının üzerinde bir şey var ve şu karşı taraftaki aydınlık yerlere bakıyor. Burada bir S harfi çıkmış ve S harfinin hemen yanında kocaman bir balık var. Müjdeli müjdeli haberlerin peş peşe geliyor. Hemen burada bak şurada bir masa başında oturmuşsun. Elinde bir şeyler var. Bir şeylerle uğraşıyorsun. Bak saçını yukarıdan bağlamışsın. Kafanın üzerinde birini düşünüyorsun. Şimdi bir iş fırsatı yakalamışsın kendine. Ama böyle ya çok sevdiğin biri var ya da çok sevdiğin bir yakının var. Onun da senin gibi bu iş fırsatından faydalanmasını istiyorsun. Şimdi bak işte sen çok iyi niyetlisin ya. <coughs> Ama karşındaki insan olsaydı seni düşünmeyecekti. Bunu da bil yani. Aydınlık, temiz temiz yollarım var. Şurada bir bayan var. Sıkıntıdan karnı şişmiş gibi. Şimdi bak aslında bu bayan. Şimdi bu senin kardeşinin eşi olabilir. Ya da bu senin e, eşinin kardeşi de olabilir. Şöyle şimdi bu Sizinle çok ilgilenen birisi var. Bu sizin kardeşiniz olabilir. Sizinle çok ilgilendiği için orada ufak bir sorun yaşanıyor olabilir. Siz buna bir dikkat edin. Hani böyle siz zaten böyle şeylere aslında çok dikkat edersiniz ama birazcık böyle görememişsiniz gibi bir durum olabilir. Burada minik bir fare var bak. Ortalarda laf taşıyan, laf gezdiren biri var. Aslında bu bayan da onları düşünecek biri değil ama başkaları tarafından etkileniyor. Aranızda bir küslük gibi bir durum olabilir. O konuda biraz dikkatli olun. Şuradaki yılanı gördün mü? Bak bak kıvrım kıvrım ve köklü bir yılanım var. Şimdi aslında bu yılanı sen <clears throat> bunun aslında sinsi ve düşman olduğunu biliyorsun ama bu kadar da olduğunu bilmiyormuşsun ama gerçekleri görmeye başlayacaksın. Şurada bak görüyor musun? Bir böyle bir e, yüzük gibi bak taşlı, bak görüyor musun arkası? Bir yüzük gibi ve içinden bir gül geçirilmiş sanki yüzüğün. Şimdi böyle bir yüzük gibi bir evlenme teklifi gibi bir şey alabilirsin. Ve bu önümüzdeki günlerde yapacağım bu ev, eğer bir evlenme teklifi alıp bu işi evliliğe kadar götürürsen hani öyle bugün evleneyim de üç beş gün sonra ayrılayım gibi bir durumun olmayacak. Başladığımız sonuna kadar gidecek, merak etme. Hemen burada şöyle bir şey çıkmış. Sanki bu kişi kimse buna böyle koala gibi yapışmış, sarılmış birisi var yani. Burada bir kalp var ama kalbin iki tarafında yüzükler birleşmiş. Bir gönül işiyle ilgili isteme olayı olabilir, nişan olabilir, nikah olabilir. Bunun gibi bir şeyler çıkmış. Fakat çok ilginç. Şimdi birisinin nişanlanması ya da böyle <clears throat> isteme gibi bazı durumları var. Fakat siz bunlara davet bile edilmeyeceksiniz ve bu kişi sizin yakınınız. Bu kişi senin yeğenin olabilir, kuzenin olabilir. Çok ilginç bir şekilde ailesi tarafından davet edilmeyeceksiniz. Sen davet edilmediğin için bunun işte nişanına bilmem neyine, sen de onun düğününe gitmeyeceksin ve böyle aranızda birazcık gerginlikler olacak. Hani kendisi davet etmemiş, sen de düğüne gitmeyince sen suçlu olacaksın gibi. Karşılıklı konuşmalar var. Bak şurada görüyor musun? İnce zayıf bir bayan, saçı at kuyruğu, karşısında ince zayıf başka bir bayan var. Buradaki e, sanki şu arkada bir kalabalıklar var, bir kısmetler var. Onlarla ilgili konuşuyorlar. Burada sanki böyle gelinlik giymiş birisi var. Bak etekleri uçuş uçuş çıkmış, saçları beline kadar uzun. Burada bir anahtar var. Birisi ona bir anahtar uzatıyor. Bu gelin kimse çok kısmetli, bolluğu, bereketi olan, maddi açılardan çok rahat bir insan. Şunlar bak o hanedeki kalabalıklar, eğlenceli kalabalıklar. Bak aydınlık kapılar, şurada bir anahtar var. Ve uzaklardan gelecek müjdeli bir haber.
Belki böyle devlet işleriyle ilgili olabilir. <clears throat> Belki emeklilik işlerin var, bununla ilgili uzaklardan gelecek müjdeli güzel haberlerin var. Hadi bir de tabağımızı dökelim. Bu arada e, kanalımı takip etmiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. E, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hep bana verdiğiniz, aslında yapıyorsunuz da e, gerçekten bana destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki iyi bir yere gidiyor. Amacımız iyi. Evet. Şurada bir aydınlık. Şöyle bir göz aydını. Hanenin içinde iri yarı bir erkek oturmuş. Böyle kafasında bir takım düşünceler var. Şimdi burada üç kişi, bak şurada birisi var, bebek seviyor ya da böyle minik bir şey seviyor. Bebek gibi sanki. Bun, burada bir kısmet var, bak görüyor musun? Bu kişi ona bakıyor. Burada bir, yani bir çanta gibi, bir kısmet gibi bir şey var. Hanenin içi tertemiz, bak görüyor musun? Biraz ufak tefek laflar, sözler var ama çok önemsiz. Şimdi bu ara birisi böyle bu, bu bir akraba, bu, bu belki senin eşinin kardeşi olabilir. Böyle seni arıyor arıyor fakat sana ulaşamıyor. Sen sanki bunun telefonlarını açmıyorsun gibi birazcık var, böyle sıkılmışsın laflardan, sözlerden. Biraz da böyle enerjilerini de bozmak istemiyorsun. Evet, en güzelini yapıyorsun. Çünkü eğer dedikodu varsa gerçekten senin de enerjilerin bozuluyor. Şurada aydınlık kapı açılıyor. Şurada bir kalabalık var. Şehir dışı gibi bir yere, bir kalabalığa girecek olabilirsin. Bak iki parçada güzel kısmetim var. Burada çok güzel bir kuş çıkmış. Müjdeli güzel haberlerim var. Bak bu kuş var ya, birisinin et kuyruğuna basmış bak. Böyle sürüne sürüne gitmeye çalışıyor o kişi de. İki tane yılan çıkmış. Bak iki kişinin evde, hanede bulunan iki kişinin sağlık problemleriyle varsa, birazcık böyle sağlık sorunları, problemleri yaşıyorsa onların şifalanmalarıyla ilgili bir şey çıkmış. Şimdi böyle ortada biraz salgın hastalıklar falan var ya, bunlara sen de bunun, bu hastalıklara yakalanabilirsin, dikkatli ol. Şimdi böyle çok kalabalık yerlere girerken şöyle bir ağzına maske gibi bir şey tak. Çünkü böyle e, ciğerlerle ilgili bir e, problem yaşanabilir. Dikkatli olsan iyi olur. Mesela ben hastalandım, hala hırıltı geliyor. Bak şurada bir kuş çıkmış. Görüyor musun? Ee, böyle gagasına bak. Şuradan da sana bir yol açılmaya devam ediyor. Ee, evet. Burada birisi var. Sanki böyle bir kurdun sırtına binmiş gibi. Bak hanene girecek olan da iki üç parça eşya var. Şimdi böyle hanenden birkaç parça eşya çıkacak ve yeni eşyalar girecek sanki hanene.
Burada bir T harfi çıkmış. Burada birbirine sarılmış iki kişi. Şimdi uzun zamandır aranızda küslük olan birisi varsa onunla çok güzel bir şekilde barışacaksınız. Belki de bu on dört Şubat ve sonrasında sizin için güzel olacak. Güzellikler var. Şuradaki bak görüyor musun? Şurada yılanına bak. Kafası kalp, <laughs> kalp gibi kafası, gördün mü? Evet, bir düşmanından bir güzellik görebilirsin. Şimdi böyle düşman gibi bellediğin, düşman zannettiğin biri sana bir iyilik yapabilir. Aydınlık kapılar var. Burada kocaman bir iş fırsatı ve çok büyük bir iş fırsatı. Bu iş fırsatı neyse buradan sana çok para gelecek ve böyle bu parayı da böyle bir ev almak gibi bir şeyle değerlendirebilirsin. Burada bir horoz çıkmış. Bir damat, nikah, nişan, düğün, evlenme konularıyla ilgili bir şeyler. Çok güzel ses getirecek haberler. Şurada karşılıklı konuşan birileri var. Bak burada bir erkek bir bayan var. Bunlar karşılıklı konuşma yapıyorlar. Şuradaki erkek galiba buradaki bayan yüzünden <clears throat> ailesine ters dönmüş. Yani birazcık araları bozulmuş, ters düşmüşler. Fakat aramak istiyor. Yani annesini ya da babasını, birilerini aramak istiyor. <clears throat> Bu kişi de arayıp da onlarla irtibata geçmek istediği için bak arkasını dönmüş. Ama merak etmeyin, ayrılık yok, kökten biriler bunlar. <coughs> Şurada elinde bir gaz lambası olan biri var, bak görüyor musun? Kendi İnşallah böyle yolunu çok güzel bir şekilde aydınlatacak. Şimdi böyle evladından dolayı <coughs> evladından dolayı biraz çekincelerin varsa, hani işte ben olmasam bu ne yapacak, nasıl geçinecek, nasıl yapacak bilemiyorum falan, böyle yakınmaların, çekinmelerin varsa bu kötü düşünceleri at bir kere kafanda. Şimdi var ya, <coughs> herkes zorda kalınca bir yolunu bulur, merak etme. Ayrıca da evladın da yolunu bulacak. Kendine göre çok güzel bir meslek sahibi olacak. İnşallah parlayacağı, böyle ışıldayacağı dönemleri var onun da. Şimdi bizler, şimdi bir şey söyleyeceğim. Bizler böyle çok korumacı, evlatlarımıza karşı çok korumacı, sürekli böyle onların işlerini kolaylaştıran ebeveynler olduk. Şimdi böyle eski dönemleri düşünsenize, bizim annemiz babamız zamanının böyle bir şeyler yoktu. Şimdi tabii onların bize yaptıkları baskılar, işte onların bize vermedikleri şeyleri düşünerek biz evlatlarımıza çok verici olduk ve onlar sanki böyle hazırı almaya alıştılar ve kendileri bir şey yapmak istemiyorlar gibi. Ama sen merak etme, sen bu düşünceleri at kafandan. İnşallah o da yolunu bulacak. Her şey güzel olacak, merak etme. Evet, aydınlık, temizlik, sıkıntılar geçiyor gidiyor. Aydınlık kapılar önünde açılıyor. Bir sürü görüşmelerim var. Böyle arkadaşlarından, eşinden, dostundan göreceğin destekler var. <clears throat> Şurada sanki bir soba gibi bakar mısın? Bir soba ve böyle borusu bacası falan. Yani böyle Ee, ocağın en güzel şekilde yeniden tütmeye başlıyor. Birlikte olduğun insanla ya da eşinle böyle ayrılmışsanız, aranızda problemler olmuş, kopuşlar olmuşsa o ocağı yeniden tüttüreceksiniz. Merak etmeyin. İnşallah her şey yoluna girecek arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.